Herkese merhaba. Bugün Foreman BF20L masaüstü freze tezgahı için bir güncelleme videosu ile karşınızdayım. Bu projede izleyeceğiniz konuyu benzer gövdeye sahip bütün masaüstü freze tezgahlarında uygulayabilirsiniz. Çünkü aynı gövdeyi sadece Foreman değil, Quantum, Optimum, Jetco, Jet, Siek gibi pek çok marka kullanıyor. Dolayısıyla bu tezgahlardan bir tanesine sahipseniz bu projeyi siz de hayata kolaylıkla geçirebilirsiniz. Bu tip tezgahlarda motordan çıkan enerji iş miline burada görmüş olduğunuz bu plastik veya metal dişlilerle aktarılıyor. Ve bir müddettir bu konuyla ilgili çok fazla soru alıyordum. Nedense son 2-3 aydır belki 20 tane mesaj aldım şu plastik dişlinin sıyrılması konusunda. Bugünkü projemizde buradaki plastik dişli aktarma sistemini triger kayış sistemine geçirerek hem tezgahı daha sessiz çalıştıracağız hem de dişli sıyırma sorununun önüne geçmiş olacağız. Projeye geçmeden önce hemen hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. Ona tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyan arkadaşlar için veya aklına takılan bir soru olursa sormak isterseniz iletişim bilgilerim bu videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Merak edenler lütfen oradan baksınlar. Şimdi gelin dilerseniz projeye başlayalım. Bakalım bu projede bizi ne gibi zorluklar bekliyormuş, hep beraber görelim. Burada görmüş olduğunuz gibi öncelikle halletmemiz gereken konu motor ve motor taşıyıcıyı gövdeden ayırmak olacak.
Burada kanal açarken ben 4 milimetrelik kesme kalemini kullandım. Bunun ucunu bileyerek güzel bir kanal açma kalemi elde ettim. Burada alüminyum malzemeye kanal açarken dikkat etmeniz gereken nokta çok acele etmeden düşük dalma vererek sabırla yavaş yavaş kanalı açmamız gerekiyor. Kanal açma işlemini yaparken malzemeyi yağlamayı ihmal etmeyin. Böylece hem yüzey kalitesi artar hem de daha doğru bir kanal açmış olursunuz.
Burada gördüğünüz üzere dişli sistemiyle tezgah çok daha gürültülü çalışırken kayış sisteminde çok daha düşük bir sesle çalışıyor.